Herkese merhaba arkadaşlar, ben Molis Güvercin. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Be.
Efsanevi star hediyesi açılımı. Evet arkadaşlar, bu arada yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
İyi izle. Kit.
Kit ve Chester.
Chester. Dur şunu.
on beş tane falan efsanevi star hediyesi var.
Chester yazayım direkt çünkü hemen şey yapacağım.
Cesret.
Ay, Chester. Hızlı çünkü video çekeceğim, kulüple uğraşamam. Ee, şimdi arkadaşlar e, ar- kulübe arkadaşlar buraya beş tane e, efsanevi hediye geldi. Neden geldi? Arkadaşlar haberlerde gördüğünüz gibi şu anda. Bir dakika. Burada like atma ile ilgili bir etkinlik vardı. Biz geceden beri e, deli gibi uğraştık bunun için Ahmet'le beraber. Ve arkadaşlar göstereyim, bana Kit ilk baş çıktı. Şunu en çok ve Chester çıktı. Hiç oynadım. Arkadaşlar bu etkinlikte ne yapmamız gerekiyor? Hemen size hesaplaşmada göstereyim.
Hayır gösterme.
Göstereyim, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, botlar geldi zaten. Arkadaşlar video e, şey etkinliğimizde yapmamız gereken şey neydi?
Like
Tabii ki de like atmaktı. Şimdi arkadaşlar ben Chester ilk defa oynayacağım bu arada. Şu an oto basıyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Bunu atınca öldüm direkt lan. Deneyemedim bile karakteri. Neyse arkadaşlar, yapmamız gereken buydu.
Like atma.
Like atmak artı bir zaten oldu. Chester da böyle bir karaktermiş. Kulüpten hala yazıyorlar.
Aslında Sarmaşık Belle.
Sar herkes Chester mi? Ee, salladım. Melih'in şansına bak baktım kardeşim.
Melik.
Evet arkadaşlar, şimdi yan hesaplara geçeceğiz
Tamam kardeşim.
Her, herkes
ve bunların arasında Ahmet'in hesabı da var.
deli gibi yazı yazıyorlar kulüpten.
Evet, kulübe şu an öyle yazıyorlar. Arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim. Uğurlu olan iki hesabı Timsah ve Sarı Kertenkele'nin beş efsanevisini dayanamayıp açtık.
Ve çok kötü şeyler çıktı.
Hiçbir şey çıkmadı. Bir tek Belle çıktı bir hesaba. Bir de bir şey daha oldu da unuttum.
Hiper şarj.
Evet, Jesse Messi kostümü çıktı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hemen dükkanı.
Dük arkadaşlar bu arada gelen de dükkana bu şekilde beş tane geliyor ve dört gün süresi var. Başlıyoruz. Ba açtım. Bir dakika, Uy!
Oo! Oo, bu kostüm.
Çok güzel bir kostüm geldi. Bir tane daha yapıştırdık hemen.
Ben açayım mı? Tamam.
Dur bekle. Uy! Hem ne uy be, hiperşarj çıktı.
Hiper şarj güzel.
Arkadaşlar benim bas.
Ben açayım bari bu.
Ahmet'in açtığında Spike mı?
Vay çıktı.
Spike çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şunu şöyle de S S'imizi alalım.
Bir tane daha açayım mı?
Açtım.
Pem!
Pam mi kostümü mü? Pam çıktı.
Pem! İki savaşçı oldu. Son bir. Ben açayım bunu.
Aç hadi bakalım. Geliyor, biraz kasıyor çünkü herkese verelim.
Burnumla açacağım.
Bu aç bunun da.
Hop.
Eee be Ahmet, burnunun direğini yiyeyim.
Babam zaten burnumun, burnumun diğerini kırdı az önce.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeniden hesap değiştirip geliyoruz.
Girdik mi?
Evet arkadaşlar, şimdi en çok kupalı ikinci yan hesabıma geldik. Zaten birincisi altı bin kupa.
Timsah.
Ve Ahmet bunun hepsini ben açacağım, kusura bakma. İkinci kupalı en fazla yan hesabım. Bastırdım. Ee, neyse Edgar'ın çıkması, Edgar kasıyorum çünkü bütün hesaplarda arkadaşlar. Bir hesabımda
Geçen zaten Edgar çıkardık bir tane hesaba.
Aa, evet bir tane de Edgar çıkardık. Ve evet çok iyi oldu. O da El Primo.
Oo, El Primo, El Atamico.
Oha, güzel ama.
Evet ama daha diğeri daha güzel bence.
Ben ben bunu beğendim vallahi. Ben yeşil seviyorum biliyorsunuz arkadaşlar. El, El Atomico'yu ben gayet beğendim. Çok güzel bir.
Oo, ama ya. Oldu mu?
Bir tane daha.
Ama kendi hesabım ben.
Karakter çıktı mı şu anda hiç?
Şu an bundan hiç çıkmadı. Ve şimdi çıktı.
Şimdi çıktı. Hayır. Uuu, Maraşal Ruffs.
Oo, ama bence bundan bu karakter.
Ama arkadaşlar neden olmuyor?
Bir tane karakter hadi be.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bir tane daha var şey.
Ay bir dakika. Neden o gelemeyecek o kostüm? Çünkü Samurai Ruff var.
Raps.
Ruffs var. Ve sonuncuyu da açalım.
Ben çok heyecanlıyım.
Belli oluyor şu an, yerinde duramıyor zaten.
Oo. Uuu Bonnie.
Bonnie çıktı. Evet.
Bak her hesapta illa karakter çıkardık bir tane.
Bir hesapta inşallah beşinden de karakter çıkar.
Umarım benim hesabım olur o.
Ay arkadaşlar hangi hesabı seçelim? Sarı kertenkele seçelim.
Ben timsah ay timsah aldık ya.
Timsah seçtik.
Şey, yaptık ya.
Evet arkadaşlar, buradan da başlıyoruz. Buraya da Mortis çıkmış ha bir ara.
Oo. Hani beleş veriyorlardı ya Mortis, o yüzdendir.
Ne zaman? Evet gidiyoruz.
Oo, karakter çıkmaz bence.
Karakter değiliz, bence de değil. Çık lan artık. Ey.
Oo karakter.
Karakter Bonnie.
Aa, iki tane Bonnie oldu.
Ve şimdi bir tane daha geliyor. Bir, hadi hepsinden karakter çıksın.
Ben açayım mı? Bir tanesini ayağımla yapacağım.
Bozuldu. Aç ayağını. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoda allem kullem bir şeyler olduğu için durdurduk. Gönder.
Ne Brock iyi, iyi bu arada hiper şarjı bunun.
Ee, iyi bu arada, güzel hiper şarjı.
Ben açacaktım ayağımla en son.
Sonuncuyu açarsın.
Sonuncu ayak. Ve Dynamike P S G ay Koç Mike.
Bir dakika. Oy. Güzel bu arada.
Bayağı iyi kostüm o.
Aç bakalım. Ayağınla Ahmet.
Bismillah ayak.
Ahmet'in ayağı boktan tatlıdır.
Şimdi kimin hesabına gidiyoruz?
Bir tane daha hesap var, ondan sonra senin. Evet arkadaşlar, son hesap en kötü hes- yan hesabım.
Ama bunun nitası beş yüz kupa.
Nita'sı yirmi bir rütbe de düşmüş bu kupa liginde.
Oo Belle o iki, ikinci Belle bu sefer yine.
Ananı Belle geldi.
İki Bonnie iki Belle çıkardık ha.
üç tane Belle lan.
Hayır iki Belle.
üç.
İki. Ama illa yıldız gücü çıkacak yani.
Aa.
Umarım bana karakter çıkar.
Evet gönderdim.
Bismillah. Ve Belle'nin çıktı kostümü geldi sarmış.
Bu ne? Oha, sarmaşık Belle.
Bir de karakter çıktı sonra kostümü üstünü.
Güzel bu arada. Bayağı iyi.
Ben açacağım.
Dur.
Sonuncu ben.
Bu küçük son hesabımız zaten.
Bak Akçaağaç var bu.
Aa bu arada çok güzel kostüm. Ben bayağı seviyorum bu kostümü. Sonuçtan bir karakter ver bari. Bir efsanevi ver şu yedi yüz kupalık hesaba.
Ben açacağım. Ama ya.
Kötü oldu. Ayı desteği.
Ama en azından Nita'ya geldi.
Evet.
Şimdi sıra benim hesabımda.
Son olarak Ahmet. Evet arkadaşlar.
Ahmet'in hesabındayım.
Ahmet'in hesabındayız. Ama Ahmet'in bilmediği bir şey var.
Ne?
Onun dükkanındakileri ben önceden aldım.
Ne sallıyorsun ya?
Şaka. Arkadaşlar bu arada Ahmet'in bir hedefi var.
Ne sallıyorsun?
kırk ikinci şeye gelince kendisi Mekaleon alabiliyor. Hatta şöyle gösterelim.
Elması göstersene ilk önce.
Gördüler elması.
Ha, görmüşler.
Şöyle kostümlerden
Bayağı kostüm var zaten. Ne kadar lazım?
iki yüz seksen sekiz tane var. Ee, elması ve Mekaleon var.
on elma. Aslında şu an on bir elmas lazım ama. İki tane bulacağız inşallah.
Ve Ahmet'in bilmediği bir şey var. Ona benim en sevdiğim kostüm olan Rico'yu Rico'yu alıyoruz.
Hayır, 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 hayır sakın. Hayır Melih ya, hayır.
Bu bir şakaydı. <laughs> Video kayıtta olunca ödü koptu Ahmet'in. <laughs> Tabii ki de ödü kopacak çünkü alacağım.
Hayır.
Tamam tamam şaka şaka.
<laughs> Melih hayır.
<laughs> Tamam.
Hayır.
Arkadaşlar Ahmet'in hesabındakilere başlayalım.
Ben açıyorum.
Aç Ahmet.
Oo, ya Asmi yürü git ya.
Aç. Ahmet.
Ya yürü git ya. Bunu.
Arkadaşlar
Oo.
Tiz Solo Ahmet'in en sevdiğinden.
En azından
Yapma.
buzdolabını tekmeliyorum.
Aç bakalım.
Şimdi vay demek.
Gönder.
Ama ya.
Hayır ya. Ahmet'in hesabı ne oluyor? Aç Ahmet şunları artık. Haydi Ahmet.
Eğer karakter çıkmazsa Brawl Stars'ı silmiyorum.
<laughs> Eğer hiçbirinden karakter çıkmazsa böcek Rico alacağız. Evet. Oo.
Hay bu arada Rico kostümü falan almıyoruz.
Rico kostümünü alıyoruz arkadaşlar.
Almıyoruz ya.
Ben sözümü verdim.
Ya ama ya. Kaç, kaç tane kostüm çıktı?
Şimdi seçtiğim mi?
Şimdi seç seç. Ya çıldıracağım.
Diğer kostümü daha güzel bu arada.
Bak buraya popomla açacağım.
Babamla mı? Dur ben seni babana gönderirim onu.
Aa açıldı. Ama karakter
Hiçbirinden karakter çıkmadı ve sözümüzü tutuyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Şaka şaka şaka.
Eğer tutarsan yemin ederim onu.
<laughs> Tamam kapat.
Ya bu ne ya? yüz tutarın iki bin kat.
Ahmet, arkadaşlar Ahmet gittiğinde aldım ben o kostümü. Şimdi seçiyoruz. Şaka yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ahmet çok üzgün. Hiç karakter çıkmadığı için. kırk bir tane mesaj gelmiş. Ya, e, bu arada yok öyle bir şey. Ahmet yine yaptın yapacağını. Neyse.
Ben ne bileyim.
Arkadaşlar ya, görüyorsunuz yani. Şimdi bu videoyu özel bir karakter mi maxlasak Ahmet?
Hayır. Ha. Kimin hesabından
Benim. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz şöyle.
O.
Ne? Arka, hangisini maxlayalım Ahmet? Bak buradan.
Fengi.
Feng'i mi maxlayalım? Feng bakalım maxlanacak mı ama paramız var mı o kadar? Feng'i maxlamayı deniyoruz.
Aa, dokuz seviye oldu.
dokuzuncu seviyede kaldı. Neyse arkadaşlar. E, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.